Karşınızda bal porsuğu, Afrika'nın Polat Alemdarı. Ormanda tabur içtiması aldıran bu komutan, elinde düdük, bir düdük çök, bir düdük kalk, hayvanlar alemine, tezkeresine 3 gün kalmış tertipçi bölüğündeki balta asker gibi hükmediyor. Derisi tank kaportası gibi, akrep soksa gülüyor, yılan ısırsa o neydi gız diyor. Ekonomi çöker, enflasyon uçar, tıpkı bizim Türk toplumu gibi. Bal porsuğunun umurunda değil. Bu eleman doğduğunda süt emmiyor. Direkt rakı içiyor. Beline çift makine takıp ormanı gezen, mekanın sahibi gibi yürüyen, özgüveni devlet garantili kredi gibi sınırsız bir manyak. Sokak röportajında telefonunu çıkar bakayım diye dayılanan emekli dayılar var ya, işte onların hayvan versiyonu bu. Kimseye eyvallahı yok. Ne arıya, ne yılana, ne devlete, ne vergiye. Sadece kovana ve rakıya eyvallahı var. Bizimkiler hala dış güçler diye ağlarken, bal porsuğu dış güçleri kahvaltıda yiyor, öğlen rakısına meze yapıyor, akşamüstü mangalda çeviriyor. Ölmeyi bayılma sanan bu müptezel, kamera arkası ekipleri gibi ormanda arka planda görünmeyen bir kahraman. En azından kimseye faiz indirdim diye yalan söylemez. Direkt kovan indirdim der. Ve kanka, eğer bir bal porsuğu görürsen, Tatar Ramazan'ın dediği gibi, taş kesil ulan! Yoksa içinden geçer, dışından da bir tek atar. Demedi deme.